Sen miydin bir zaman gönül verdiğim? Tanımadan bakan gözler yabancı. Kaybolup aşkında sırra erdiğim, aşina değil hiçbir şey, özler yabancı. Ne dinlersin beni ne de duyarsın. Bilmem kime kulak verip kime uyarsın. İki kelime konuşsan lütuf sayarsın. Ses farklı, dil farklı, sözler yabancı. Nerede eski coşku, hani heyecan? Bir zaman canıma can katardın can. Kalem kırılmış belli bana kıyacan. Yaktığın ateşler, közler yabancı. Madem el gibisin, dokunma bırak. Akıllanmaz bu gönül acemi çırak. Gözden ırak olan gönülden de ırak. Yürüdüğüm yollar, izler yabancı. Bu saatten sonra ben dikiş tutmam. Sen unuttun beni, bense unutmam. Sularım gözyaşımla bil ki kurutmam. Yok olmuş sende sihir, gizler yabancı. Yok olmuş sende sihir, gizler yabancı.